Geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi siz zaten bu riskin olduğunu siz ve meslektaşlarınız kuşkusuz yıllardır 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 söylüyorsunuz. Ama pek bir mesafe kat edebilmiş değiliz ne yazık ki. Şimdi bir risk yüzde kırk yediye çıktı diyerek bir kez daha sanki yeni bir tespit yapmışsınız hissine kapıldık. Bunu söylemenizi gerektiren herhangi bir hareket, herhangi bir gelişme, bir izlenim mi söz konusu?
E, hayır, yani yeni bir durum değil. Tabii bunu bu e, bilgiyi sunanlar belki öyle yeniymiş gibi sunuyorlar. Şimdi bu yüzde meselesi aslında iki bin senesinde Parsons ve diğerleri adlı araştırıcının yapmış olduğu araştırmaya bağlı. Yani o araştırmadan geliyor. Parsons yaptığı araştırma, yani bizim Marmara'da yaptığımız deniz araştırmalarından elde ettiğimiz veriler, tarihi depremler, jeolojik depremler, Bizans kayıtları, Osmanlı kayıtları, G P S uydu sistemleri vesaireden elde ettiği bilgileri, bir de stres transferi konusu, bütün bu konuları ele alarak bir çalışma yapıp iki bin yılında dünyanın saygın bir dergisinde yayınlamışlardı. O yayında e, varılan sonuç şu idi. Yani Marmara'da her an olmak kaydıyla yediden büyük bir depremin olma olasılığı yüzde altmış dört demişlerdi o yayında. Daha sonra Parsons bu altı Şubat depremlerinden sonra e, Türkiye'ye Amerika'dan e, böyle televizyon yoluyla bağlandığında bir bilimsel toplantıda bu çalışmaları revize ettiklerini ve bu revize sonucunun halen daha çok yüksek olasılığa denk geldiğini ve yüzde kırk yedi olduğunu söylediler. Dolayısıyla yani benim e, söylediğim yüzde de e, bu Parsons ve diğerlerinin revize sonucu söylediği sonuçlardır. Şimdi yüzde kırk yedi gerçekten büyük bir orandır. İşte biz yazı tura atsak bile yüzde elli üzerinden hesap yaparız. Ee, İstanbul'da da yirmi üç sene geçti doksan dokuzdan bu yana. E, dolayısıyla gerçekten e, depremin olma olasılığı çok ırak değil. Yani kaldı ki bu zamanın üzerine bu kadar durmanın anlamı da yok. Yani diyelim ki on sene sonra olsa, yirmi sene sonra olsa ne olur ki? Yani yine doğrudan doğruya ölümle karşı karşıya gelecek, tahrip olacak bizim insanımız değil mi?
Evet.
Ben olmasam sen olursun, sen olmasan çocuğumuz olur.
Evet.
Şimdi tabii ki zaman meselesi belki şu açıdan önemliydi hocam ama biz e, zaman kaybettik zaten. Çünkü bu dönüşümün gerçekleştirilebilmesi için zamana ihtiyaç vardı ve biz yirmi üç yılı geride bırakmış durumdayız. Bugün hadi desek önümüzde e, belki bu dönüşümün tamamlanması için on yıla ihtiyacımız olabilir ortalama belki. Dolayısıyla zaten zaman kaybetmiş durumdayız. Ama ısrarla e, muhtemelen çok kızıyorsunuz. İnsanlar adeta gün ve saat bek- e, duymaya, beklemeye devam ediyorlar sizden. Siz e, sürekli izliyorsunuz kuşkusuz. Böyle baktığınızda yer hareketlerinde dikkatinizi çeken bir şey var mı son dönemde?
Ee, yani şimdi bu sadece benim değil, yer bilimci bütün arkadaşlarımın ve dünyada bilim camiasında olan arkadaşlarımızın hep e, üzerinde mutabık kaldıkları konu şu. E, bu e, deprem geliyorum diye geldiğini bağıran bir deprem. Tıpkı Maraş depremleri gibi. Geleceğini biliyoruz. Bunun sebepleri de çok. Burada yani çok vakit almak istemem ama şu sebepleri söyleyeyim. Şimdi birincisi doksan dokuzda olan deprem Kocaeli'nde oldu. Kuzey Anadolu fayı her nerede büyük bir deprem oluşturmuşsa bir sonraki depremi oranın batısında gerçekleştirmiştir. E son deprem doksan dokuzda Kocaeli'nde ise oranın batısı Marmara Denizi'dir.
Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi bin dokuz yüz on ikide Şarköy Mürefte depremi ve doğusunda da doksan dokuz depremi var. Yani batıda Şarköy depremi oldu, doğusunda doksan dokuz depremi oldu. İkisinin arası Marmara Denizi. Bir doğrultu atımlı fayın her iki tarafında deprem olursa ikisinin arasındaki kısım muhakkak kırılmak zorundadır. Bu işin şakası yok. Yani biz yer bilimciler böyle konuşmayız ama matematik gibi iki kere iki dört, Marmara'nın altında deprem olacak.
Evet.
Zamanı niye niye yani önemsiyorsunuz ki ben anlamıyorum ya. Bizim insanımız tehdit altında bizim. Bugün veya yarın, bilemedin öbür gün. Yani bu çok garip, bu zaman üzerine takılmak. Üçüncüsü, Marmara Denizi'nde bu fayların, Marmara Denizi'nin içerisindeki fayların yüz altmış kilometredir. Deniz içindedir. Kuzey Anadolu'nun kuzey kolu. En son deprem bin yedi yüz altmış altı.
Bu fay iki yüz elli senede bir deprem üretir. bin yedi yüz altmış altı artı iki yüz on altı toplarsanız iki bin on altıya gelir. Bugünlere gelir. Yani neresinden baksanız, bir de biz bunu söylerken yani böyle çok bilgili olduğumuzdan, tahminler yaptığımızdan değil.
Hı hı.
Ben Marmara'da on dört sene sürekli sekiz uluslararası gemi, iki tane ulusal gemi Teknik Üniversitede yani değerli bilim insanlarıyla Celal Şengör, Namık Çağatay, kendi ekibimizle çalışma yapmış grubun başkanıyım. Binlerce kilometre sismik, yüzlerce karot topladık, deniz altına daldık, deniz altıları kullandık. Ben kendim bile arkadaşlarım da saatlerce deniz dibinde çalıştık. O verilere göre bunları söylüyoruz. Bu veriler ki dünyaya yayılmış, yüzlerce makale yazılmış, çizilmiş, bütün dünya bilim adamları biliyor. Buna dayanarak biz bunu söylüyoruz ya.
Evet, evet.
Yoksa falcı gibi tahmin etmiyoruz. Yani böyle bir durum yok. Bu ülkenin behemahal bilime inanıp bilim ışığı altında hareket etmesi lazım. Artık yani bu kuşkulardan, ondan bundan vazgeçelim dediğimizde nedir biliyor musun? Dediğimizde İstanbul'u depreme hazırlayın. Nasıl hazırlanacağını da biliyoruz. Ben söyleye söyleye dilimde tüy bitti. İstanbul'u depreme hazırlayacaksan yönetimi, halkı, altyapıyı, yapı stokunu, ekosistem ve çevreyi ve ekonomiyi deprem dirençli yapacaksın. Gelecek depremin bunlara verecek zararları şimdiden tespit edip önlem alacaksın. Bu kadar basit ya. Yani başlayalım.
Evet.
Böyle konuşup konuşup duruyoruz. Doğru dürüst de hükümetiyle, belediyesiyle, halkıyla gece gündüz seferberlik havasında, bilimin ışığı altında ya sahaya inip bu işi yapalım.
Evet. Şimdi e, evet, evet öyle hocam ama ne yazık ki biliyorsunuz İstanbul için çok büyük bir e, kavga da var siyasette.
Yani bütün dediğimiz de bu.
Herkes İstanbul'u istiyor ama böyle giderse İstanbul diye bir yer belki de e, dilim varmıyor ama e, kalmayacak e, anlaş, anladığımız kadarıyla. Çok teşekkür ediyorum bir kez daha bizi uyardığınız için. Çok rahat koşullarda yayın yapmadığınızı da biliyorum. Sağ olunuz katkı sağladığınız ve bir kez daha uyardığınız için.